Fantastik Yazarlar ve Hikayelere hoş geldiniz. Bu bölümde size bir önceki yayında vaat ettiğim kendi yazdığım bir hikayeye yer verdim. Eminim heyecandan eliniz ayağınız titriyordur. Haydi başlayalım. İyi dinlemeler. Hissettiğin duyguları sırasıyla söyle bana diye emretti sorumlu doktor. Mutluluk, korku, metal oldu deneyin cevabı. Doktorun kaşları yay gibi gerilerek saçlarıyla arasındaki mesafenin kısalmasına sebep oldular. Takındığı tavrı bozmamaya çalışsa da alnında beliren nemli görünüm zorlandığını belli ediyordu. Bu sefer tam teçhizatlı gözlem aygıtına başka bir disk soktu. Şimdi tekrarla. Acı, özlem, metal oldu bu defa cevap. Doktor, deneyi camakanın ardından takip eden meslektaşına dönerek başını iki yana salladı. Olumsuz işareti görür görmez yüzü endişeyle kasıldı diğer doktorun. Yayılım başlamıştı en sonunda. Olmaz denilen olmuş, milyonda birlik ihtimallerden biri 22. yüzyılda gerçekleşmişti. Her şey her zaman olduğu gibi dünya topraklarında hem de insanoğlunun dünyaya ilk ayak basışıyla birlikte bir durum olarak başlamış, zamanla önlenemez bir sorun haline gelmişti. Şaşırtıcıdır ve nadirdir ki sonraları büyük felakete yol açacak sorun için tam bir yüzyıl kadar öncesinden erken teşhis konulabilmişti. Teşhisi koyan ilk uzman grubu her ne kadar sorunun vehametini anlatmak için ellerinden geleni yapmış olsa da 21. yüzyıl medyası konuyla ilgilenmekten çok uzaktı. Bir televizyon kanalı, evet o dönemlerde hala televizyon izleniyordu, haber bülteninde konuyu 30 saniyeliğine haber yapmış, birkaç gazetede 3. sayfalarında kan donduran cinayetlerin hemen altında yer vermişti. Yarım yüzyıl kadar sonra insanların kan tahlillerinde normal düzeyin hemen üzerinde seyreden ya da daha önce hiç görülmemiş metaller belirmeye başladı. Durum çeşitli ülkelerin sağlık bakanlıkları tarafından fark edilmeye başlandığında konuya olan ilgi artmaya başladı ve tabiatın ana gerekliliklerinden olan cepheleşme hemen sağlandı. Kimi uzmanlar her şey için çok geç olduğunu söyledi. Başka bir grup uzmansa her şey için her zaman geç olduğunu söylendiğini ama her zaman bir çözüm bulunduğunu, bu sebeple telaşa mahal vermenin gereksiz olduğunu söyledi. Ana cephedekilerin cevabı kitle halinde göz devirmek olsa da üşendiklerinden konunun üzerine gitmediler. Böylelikle konunun kapanmış, daha mühim konulardan olan robotların geleceğimizi nasıl etkileyeceği konusuna dönülmüştü derhal. Akıllı et yığınları tehlikeyi her zaman için akıllı metal yığınlarından beklediler. Yıllar boyu en popüler konulardan biriydi tüm dünya medyası için. Akıllı metal yığınları, sözüm ona robotlar, önlenemez zekaları sayesinde bir araya gelip tüm akıllı et yığınlarını, sözüm ona insanları yok edeceklerdi.
Bu konudan bahsetmesi o kadar keyifliydi ki 21. yüzyılın ortalarına gelindiğinde anaokulundan itibaren eğitim kurumlarında zorunlu ders olarak okutulmaya başlandı. Böylelikle dedeler robotlara küfrederken torunları da eşlik edebiliyordu. Robotlara karşı her geçen gün artan hiddete rağmen sanayinin hemen hemen tamamı robotların eline geçmişti bile. Bir fabrikaya insan işçi alındığında robotlar şaşırıyor. Evet, artık şaşırabiliyorlardı da. Hatta insan işçiyi dışladıkları bile görülüyordu. Sanılanın aksine robotlar insanların işlerini ellerinden almamıştı. İnsanlar gönüllü olarak işlerini teslim etmişlerdi robotlara. Çünkü tüm dünya hükümetlerinin imzaladığı ortak bir anlaşmaya istinaden robotlar çalışacak, bu sebepten ötürü çalışamayan insanlar ise maaşlarını almaya devam edecekti. Engellenemez olan oldu ve zaten fırsat kollayan insanlar evrendeki en tembel canlılar haline geldiler. Gün boyu yatağından çıkmak istemeyenler olduğu gibi kendini doğa sporlarına adayanlar da oldu tabii. Yani beklendiği üzere herkes şişmanlamadı. Sağlığını korumaya çalışanlar da oldu. Hatta sayıları azımsanmayacak kadar fazlaydı. Ancak asıl sıkıntı zihnin tembelleşmesiyle başlamıştı. Günlük hayata, ev yaşantısına ya da özel hayata dair her şeyin içinde robotlar vardı. Yanlış anlaşılmasın, insanlar hala insanlarla flört ediyordu. Elbette robotlar ile romantik ilişki deneyen insanlar da olmuştu. Ancak robotlar yüz vermedi. Yüz vermemeye programlandıklarından ötürü değil, insanoğluna olan saygılarını yavaştan kaybetmeye başladıkları için hislerine karşılık veremediler. 22. yüzyıl ortalarına gelindiğinde çok uzun süredir kulak arkası edilen konu tekrar hortladı. Daha doğrusu hortlamak durumunda kaldı. Dünyanın çarkını döndüren kurumlardan birinin sahibinin biricik oğlunun kanında Wolfram metali çıktığında önce ülkenin ardından dünyanın çoğu sağlık birimi bu konuyla ilgilenmeye başladı. Kimi ülkeler ilgileniyormuş gibi yaptılar ve ödenek almaya devam ettiler. Kimi diğeri ise gerçekten mesai harcadı konu üzerine. Birkaç yılın ve on binlerce insanın üzerinde gerçekleştirilen araştırmaların ardından varılan kanı, kandaki olağan dışı metal seviyelerinin normal düzeylerin hayli üzerinde olduğu ve derhal bir önlem alınmazsa insan ırkının birkaç yüzyıla kalmadan robotlaşmaya başlayacağı yönünde olmuştu. Kamuoyunda bomba etkisi yaratan bu durum ana akım medyasında da büyük yer buldu. Tartışma programlarında enine boyuna saatlerce tartışıldı. Konu hakkında fikir alınmayan tek güruh bilim insanlarıydı. Dönemin meşhur modacılarının önerileri dahi bilimsel verilere dayanarak yorumda bulunmaya çalışanlardan üste tutuluyordu. Halk onlarca yıldır eleştirmeye bayıldıkları robotlara dönüşme ihtimalinden tiksinmişti elbette. Dünyanın sonunun geldiğini söyleyenler, ortadaki sorunu inandığı dine sığınarak çözmeye çalışanlar, sokaklarda toplanarak gösteriler düzenleyenler ve hatta robotlara saldıranlar yine sıradan insanlar olmuştu. Bilim insanları kamuoyundaki kaostan faydalanarak dikkatleri kısa süreliğine de olsa üzerlerine çekmeyi başardılar ve bir açıklama yaptılar. Alanının uzmanı 200 kadar bilim insanının imzasını arkasına alan bildiri oldukça netti.
Bizler insanoğlunun geleceği adına endişeliyiz. İnsan vücudu toprak anaya borçludur ve her zaman öyle kalacaktır. İnsan zamanın başından bu yana toprak anadan ödünç aldığı gerek mineraller gerekse metaller sayesinde daima ileriye gitmiş, gelişmesini sürdürmüştür. Ancak üzülerek belirtmeliyiz ki çok her zaman için iyi değildir. Bugüne kadar bir an bile iyi niyetinden şüphe duymadığımız evrim, beklentilerimizin ötesine gitmeye yeltenerek insanoğlunun geleceğine nifak tohumu ekmek üzeredir. Araştırmalarımız göstermektedir ki herhangi bir önlem alınmaması halinde vücudumuzun ihtiva ettiği metal seviyesindeki artış hızlanarak devam edecek ve çok kısa zaman içerisinde insan sağlığı için ciddi boyutta tehlike arz edecektir. Bu artışı yavaşlatmak ve hatta mümkünse durdurmak için derhal çalışmalara başlanmalıdır. Çalışmalara ivedi şekilde başlanması için yapılması gerekli hazırlıkları ve yatırımları devlet büyüklerimize iletmiş bulunuyoruz. Evrimi durdurabiliriz. Bilim insanlarının düşündüğünün aksine yaptıkları bildiri basında geniş yer buldu. Hatta biraz fazla geniş olduğu bile söylenebilirdi. Sahtekarlar olmuştu dünya genelinde en yüksek tiraj'a sahip basın organının ana manşeti. Evrime inanmayan sözde bilimciler diye takip etti bir diğer meşhur gazete. Yapılmasının şart olduğunu öngördükleri yatırımın büyüklüğü sebebiyle kendilerine soyguncu benzetmesi dahi yapılmıştı. Tepkiler çığ gibi büyüdü. Bazı aşırıya kaçan evrim sempatizanları malum kişilerin evlerini kundaklama girişiminde dahi bulunmuştu. Tüm bunlar olurken acil toplanma kararı alan dünya liderleri belki de insanoğlunun son umuduydu. Saatler süren yorucu toplantının sonunda liderlerin sözcüsünün bilim insanlarının sunduğu bildiriye ve takiben iliştirilmiş kapsamlı bilimsel çalışmalara cevaben basın açıklamasında bulunacağı söylendi. Bu duyuru basın mensuplarını ve bilhassa umutlarını halen yitirmemiş bildiri sahiplerini heyecanlandırmıştı. Heyecanlı bekleyişin ardından sözcü nihayet kürsüye vardı. Çantasını hemen kürsünün yanındaki masaya koydu ve içinden iki klasör çıkarıp önüne yerleştirdi. Klasörlerden üstte olanını açtı ve içinde bir süre bir şeyler aradı. Aradığını bulduğunu yüzünün aydınlanmasından fark etmek mümkün olmuştu. Kağıt tomarının arasından çekip çıkardığı tek bir sayfayı dikkatlice inceledi. Net görememiş olacak ki bu defa çantasından gözlüğünü çıkarıp taktı. Boğazını temizledikten sonra basın açıklamasına başladı. Teşekkürler. Kalabalık konuşmanın süreceğini düşünürken sözcü bakışlarını karşısındakilere kısa süreliğine yönelterek tebessüm etti ve ardından toparlanmaya başladı. Hiç kimse bir şey söyleyemeden çıkıp gitmişti bile. Böylelikle dünyanın zirvesindeki insanların konuya dair düşünceleri belli olmuştu. Basın toplantısının ardından bilim insanlarınca yapılan önerinin kabul edilmeyeceğini anlamak çok da zor olmadı kamuoyu için. Konunun üzeri kapandığı düşünülürken birkaç hafta sonra dünya genelinde sağlık bakanlıklarında hareketlilik baş gösterdi. Vatandaşlar kan vermek için devlet hastanelerine çağrılıyor, çağrıya cevap vermeyenler ya da hastaneye gidemeyecek durumda olanlar hanelerinde ziyaret ediliyordu.
Sebebi sorulduğunda kibarca ve özellikle gülümseyerek her şey sizin iyiliğiniz için, rutin bir tarama sadece cevabı veriliyordu görevliler tarafından. Ancak bu sözde rutin taramanın neden tüm dünyada aynı anda başladığına dair en ufak bir bilgi paylaşılmıyordu. Birkaç ay içerisinde kan örneği alınmamış tek bir Ademoğlu kalmamıştı dünya üzerinde. Bütün örneklerin toplanmasının ardından kısa bir süre sonra bu sefer duyuru yapma sırası dünya liderlerindeydi. 4 hafta boyunca reklamı yapılan duyuru tüm dünya televizyonlarından canlı yayınlanacaktı ve takribi 18 milyar izleyicinin ekranları başında olması bekleniyordu. Yayın günü gelip çattığında liderlerin lideri kamera karşısında elinde bir metinle belirdi. Çok fazla gülmediği her halinden belli, kaşları doğuştan çatık, uzun ve yapılı bir adamdı. Kısa kesilmiş kır saçları ona asker havası vermiş, ciddi görünümüne katkı sağlamıştı. Metni okumaya başladığında da gülmemeye devam etti. Hepinizin bildiği üzere bir süre önce kan örnekleri topladık. Konuşması o kadar ağırdı ki en az 3 cümlelik zamanı ilk cümlesinde harcamıştı. Buna rağmen cümlesini tamamlamasının ardından hak edilmemiş bir es vermeyi ihmal etmemişti. İzleyenlerin sinirini bozmak istercesine ağzını şapırtatarak konuşmasını sürdürdü. Örnekleri toplamamızın sebebi kanınızın ne kadar metal ihtiva ettiğini öğrenmekti. O kahrolası duraksama yine gelmişti ancak bu defa öncekinden çabuk bitti. 20.000 kişi. Aranızdan 20.000 kişi seçtik. Bizi her ne kadar üzse de bu 20.000 kişinin dünyanın geri kalanı için tehlike oluşturduğunu düşünüyoruz. Konuşma henüz bitmemiş olsa da bahsedilen 20.000 kişinin dünya üzerindeki yaşamları bitti denilebilirdi. Çünkü liderin son cümlesi tamamlanır tamamlanmaz hepsinin evlerine ya da duyuru esnasında bulundukları yerlere baskınlar düzenlendi. Birkaç operasyon zayiatının dışında tamamı toplanmıştı. Lider konuşmasını sürdürdü. İnsanlığın geleceği için hepsini yakın zamanda belirlenecek bir gezegene gönderme kararı aldık. Kanlarındaki yüksek metalleri sağlıklı vatandaşlarımıza bulaştırsınlar istemiyoruz. Hepsi buydu. Son kelimesinin ardından yayın jet hızıyla kesildi ve insanoğlu akıllarındaki sayısız soruyla baş başa bırakılmıştı. Bilim insanlarının tüm itirazlarına rağmen talihsiz 20.000 kişi apar topar güneş sistemindeki habitatı dünyadakini andıran bir gezegene gönderildi. Çünkü eğer robota dönüşeceklerse bunu dünyadan uzakta yapmaları en hayırlısı olacaktı. Global ekonomik kriz bahane edilerek yanlarına pek bir şey verilmedi. Ancak meydanlarda bunun tam aksi söyleniyordu elbette. Sürgünün ardından 1000 yıl süresince Toprak Ana, insanoğlunun kanını metal ve mineralleriyle beslemeye devam etmiş ve insanlığı yavaş ve sinsice nefret ettikleri robotlara dönüştürmüştü. Uzay tarihi verilerine göre dünyaya hükmeden insanoğlu ırkının 33. yüzyıl itibariyle türünün sona erdiği söylenir. Öte yandan sürgün edilenler gönderildikleri gezegenin düşük oranda metal içermesi sayesinde zamanla iyileşmişler ve insanlığın yeni umudu olmuşlardı.